Merhaba arkadaşlar, ben Onur Alperen. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games'in on dördüncü bölümündeyiz. Daha çok istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Sağ altta abone ol tuşuna basarak da bana destek verebilirsiniz. E, bugün yanımda iki kişi var. Birisi Uğur. Aa, ama öbürsünün adını unuttum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ben ortadan neredeyse bütün chestleri açtım. Baya güzel şeyler çıktı. Size de item var. Atarım. E, oyunda tanıştık Uğur'la.
Tamam.
Onun arkadaşı da varmış. E, o da geldi. Siz gidin, ben arkanızdayım. Gelin gelin.
Neredesin Sıraç? Gel.
Neredesiniz?
Gel.
Bak ben buradayım.
Hadi gidelim.
Bende baya bir kılıç, item falan var. Atarım size.
Bize ne var?
Ben öldüm öldüm. Adam çok feci vurdu arkadan.
Öldün mü?
Hayır hayır ölmedim, kaçıyorum.
Abi ya.
Kaç kaç.
Tamam, kaçıyorum.
An
Gelin takip edin beni.
Lan.
Öldünüz mü?
<laughs> Uğur.
He.
Öldün mü?
Ben ölmedim. <laughs>
Dur ben seni...
Öldürecekler seni. Neredesin? Oğlum burada kaç tane tim var?
Ben mi? Ne?
Vallahi bilmiyorum. Arkamdan iki, ikili tim geliyor benim de.
Oğlum size?
Ben sizlerle nasıl buluşacağım şimdi?
Ha.
Oğlum vallahi ben öldürdüler beni lan.
Ben şuradaki adamı bir kes.
Bana üç kişi mi ne daldılar? Orada biri var. Uğur.
Oğlum sırayla konuşun ya.
<laughs>
Uğur seni buldum. Ama ben öldüm tabii.
Dur ben... Tamam, ben bir elmas kılıç buldum.
Sen neredesin şu an?
Bunları belki keserim şimdi. Hadi.
Önündekini kesmeye mi gidiyor? O senden güçlü ha Uğur.
Ölmedin değil mi?
Bak, kaçıyor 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 yakala. Az canı var galiba.
Dur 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 dur.
Şuradaki chest'i aç ya.
Hadi inşallah.
Boş aç, şuradaki chest'i aç.
Ortaya gelebilirsen bul.
Dur oğlum, ben öldürürüm onu.
Tamam. Öldür, sonra ortada buluşuruz.
Tamam.
Kanka bir tane adam var.
Nerede?
Demir set. Bir tek ayakkabı ayakkabısı yok.
Gördüm.
Ya bu serverdeki zümrütlerle bir şeyler yapılıyor mu?
Ben yapılmıyor diye biliyorum.
Zümrüt çıkıyor ama bir şey yaradığını bilmiyorum.
Ya.
Ha, öldürecek seni Uğur. Aa, öldü.
Öldü mü?
Alperen ben de öldü.
<laughs> Tek kaldım.
Dur ben ben izleyeceğim. Ay yine çıktım lan.
Bak. Bende bir sürü item vardı. Keşke ataydım ben şey olmadan.
Oğlum siz neredesiniz?
Ben ortadayım şu an. Ortayı bulduysanız siz. Ben oradayım. Adamlar nerede ya? Aa, deathmatch başlıyor lan.
Ha seni gördüm.
Dit.
Senin adın ne komu? Ee,
Dur bir dakika. Oha lan, adama bak, demir set.
Aa, tek o mu kalmış?
Aynen.
Heh, adama şöyle bir de bunu atalım. Hadi. Oh. Oh, kestim lan.
Helal.
İyi lan, yine bir kere de çıkarttık videoyu ya. Şimdi bakarım dakikası kısaysa bir tane daha oynarız. Love yazsın. Neyse arkadaşlar, bir dahaki elde görüşürüz.
Ben buradan
Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, ikinci eldeyiz. Yine grubumuz tamam. Ee, bu ee, değmedim. Bu sefer ben demir kılıç aldım. Siz bir şey aldınız mı?
Oğlum. Sesli.
Ben kaçıyorum. <laughs>
Kanka nereye? Ha tamam hadi gidelim.
Nereye?
Köprünün altına kaçacak.
Ne tarafa doğru gidiyorsunuz?
Bak.
Alp hani köprü vardı ya.
Ha, tamam tamam, geldim geldim. Bende bir sürü bende bir sürü item var.
Adam var, dikkat edin.
Hatta ben şuraya bir ender pearl atam.
Adam arkanda adam var. Ha gitti.
Nereye gitti Alp?
Ben yukarıdayım.
Senin değil.
Ha yukarıda.
Ha başladı hadi.
Gelin siz, bak ben buraya bir şeyler atıyorum. Bir sürü kılıç falan attım. Alın. Şunu.
Sıraç chest'i al, ben de şuradakini alayım.
Tamam.
Buraya da item attım.
Hadi ben seni. Hadi.
Lazımsa bunları da alın.
Değil mi?
Lan!
Tamam tamam.
Fazla ayrılmayın ha, kayboluruz bir de.
Biz altındayız.
Neredesiniz? Ha bak yuk- yukarı çıkın bak burada.
Sıraç neredesin? Ha.
Ha bak orada orada gel.
Bekle. Biz sudayız, köprünün altındaydık.
Tam
Çıkıyoruz.
Gördüm ben.
siz gelin. Gelen bir sürü kılıç falan alır. Ama ha tam hepinizin kılıcı varmış.
Bakayım. Oh. Uğur setin var mı? Al sana altın set atma. Altın.
Zehir falan kullanan var mı?
Ne oldu?
Zehir falan kullanan var mı böyle patlayıcı zehir iksiri falan?
Yok.
Bana atsana.
Tamam attım bak.
Ben kullanıyorum.
Orada. Şimdi biraz geçelim.
Bende üç tane olta var, atayım mı size?
Bana at ya.
Neredesin?
Bu ne? Bu serverde yemek sıkıntısı var galiba ya.
Ben diamond kılıç buldum.
Oo iyi.
İsteyen var mı?
Yok sen kullan ya.
Uğur istiyor musun?
Ne? Neredesin?
Da diamond kılıç.
Diamond kılıç yani aynen demir daha güçlü.
Yok oğlum, demir daha güçlü.
Bunun şeyi var. Aa bak ben chest gördüm yukarıda.
Hadi ben sizi takip ediyorum, siz gidin ya.
Oraya
Ben zaten bu...
Siz madene gidin. Ay mağaraya gidin. Ben de şuradaki chest'i alıp geliyorum.
Tamam. Hadi şöyle gidelim biz.
Bir şey lazım olursa
Abi sen şey skinini nasıl yaptın?
ben mi?
He.
Ben yapmadım ya. Ben şey Minecraft Skin Home var ya.
He.
Oraya girdim. Oradan Alperen yazdım. Yani oradan Alperen isimli bütün skinler çıktı. Oradan da buldum. Sen gir oraya, Uğur yaz mesela. Ondan sonra orada bütün Uğurlar çıkıyor. yirmi dört bilmem ne bilmem ne öyle. Oradan seç birisini. E, ben crack'le girdiğim için crack yani şey yazdım.
Bende üç tane golden apple var. Gelin size birer tane atayım.
Tamam, ben yukarı doğru çıkıyorum. Siz...
Bende on dört tane var. İsteyen var mı?
Ne?
Ya at lan biraz.
Apple.
Golden.
He.
Oha lan.
Al. Yarısını veriyorum.
Tamam. Dur, bende item varmıştı.
Kıraç al, sen de al.
Lan atma.
Bak bende item varmıştı, alın. Demir zırh attım.
Aa bak ben, bana lazım olur. Bak.
Yiyin işte. Ulan çocuklar evde de iki tane.
Benim envanter doldu ya.
Ne oldu?
Envanter doldu. Şuraya boşalt.
Oğlum bende hiçbir şey yok.
At her yere.
<laughs> Ne?
Kanka. Bak burada şeyler var. Senin zırhına bakayım. Neredesin?
İçeri gir.
E bizi
Ben dışarıdaki chestlere bak.
Patlayıcı şey, zehir iksiri var bende. İsteyen?
tam kul
Alsana sen.
ben mi alayım? Al sen de bunları. Bak bunlar sana bayağı işe yarar.
Bende güç bir yay var. İki tane. İsteyen?
Ben bende bir tane var. Siz ikiniz birbirinize verin. Şimdi gelin ya, bayağı biz geliştik, adam keselim biraz. Biraz adamlar azalsın. Şunu at.
Bir dakika. Ben geliyorum. Şunu at. Bir tane orta.
İlerlediniz mi orada? Ha, Uğur gidiyor.
Ortayı bırak. Ben neredeyim bilen var mı? Ben ha, siz oradasınız.
Bak aşağıda, gel aşağı. Aç Ender Chest'i şuralarda.
Aa dur ben koşamıyorum. Yemek.
Yemek mi? Al, bende olanların hepsi bunlar. Şu an bende yemek yok.
İstediğinde atarım ben sana.
Tamam tamam.
O elmas çıktı, isteyen.
Elmas.
Atsana kanka, nerede?
Bende. Dur.
Dur aşağıda bir tane chest vardı. Aa burada chest var.
Ka- kaskı olan var mı böyle fazla demirden?
Bende aynen fazladan yok.
Bende demir var ama fazla değil. <laughs>
İniyorsunuz mu siz aşağı? Tamam, gördüm sizi.
Ben yukarıya çıkıyorum. Siz neredesiniz?
Ben ben demir set oldum.
Ben mağaranın başındayım, bekleyin.
Ha bak aşağıdayız biz. Yok ben seni gördüm, geliyorum. Hayır hayır. Ha bak buradayız. Gel.
Ben şu eve giriyorum. Evde bir sürü chest var, gelin.
Ya tamam hadi gidelim.
Nereye gitti o?
Şey evin içinde.
Nasıl girdin lan? Ha.
Şey, craft edeceğiniz bir şey varsa
Diamond var lan.
diamond kılıç yapın. Oha.
Yemekleri alın, lazım oluyor.
<clears throat> Aynen aynen. Ne var ne yok alın, kurabiye falan. Şey, zehir patlayıcı.
Oğlum tepede hiçbir şey yok ya.
Tamam.
Tepede bir tane yok. Orada tepede zaten chest yok.
Yok değil mi Sıraç?
Ha?
Sen buraya çıkmıştın.
Aynen, daha önce çıktım ben oraya.
Hadi gelin gidelim.
Güç bir yay isteyen varsa atayım.
Bende var.
Oğlum bir dakika, benim envanter dolu.
Uğur sende güç bir yay falan var mı?
Ne?
Al sana güç bir yay atayım.
Can Can iksiri isteyen bir sürü var bende.
İki tane var bende, dur veriyorum.
Can bana versene ya. Bir tane.
Al bak, buraya iki tane can iksiri, bir tane de patlayıcı şey attım.
Uğur almasa da.
Bendeki zaten slotların dördü işte. Kullanacak aletlerle dolu, gerisi iksir.
Ok isteyen.
Ben.
Ok ben de istiyorum ya.
Gel atayım. Bekle bölüştüreyim. Sana on tane atayım. Gel sana da on tane atayım.
Bekle.
Dur chest'in içine koyayım.
Burada chest varmış.
Tane yanlışlıkla yere attım.
Demir chest plate isteyen?
Bende var.
Tamam, hepinizde var, ben şuraya.
Burada da var.
Hadi gidelim buradan ya. Başka bir yerlere gezelim.
Aynen.
Uğur aldın mı?
Ne? Aldım aldım.
Aldın mı?
Hadi gelin buradan aşağı inelim.
Aa attım nereye yanlış.
Üç tane şey var ya.
Neredesin?
Geliyor musun? Ha.
Bir dakika.
Yavaş.
Ender chest'ini aç.
Uğur yavaş in ha.
Ha?
Demir döme çalıyorsun.
Aç şuralardan.
Dur üç tane şu sandıkları koyayım.
Aynen. Kaç tane var?
Üç tane var. Ama nereye koyayım?
Yalnız bir, bir tane bir tane açabiliyorsun galiba. Öyle biliyorum ben.
Tamam o zaman ilk şuradakini açacağız.
Bir tane koyduysan bir tanesi sonradan geliyor.
Geldi.
Beş tane T N T.
<laughs>
Ben bir tane daha koydum. Bekle. Tam senin orada. Ha burası.
Tamam. Sen tamam ya. Hadi. O otuz iki tane biftek çıktı. <laughs> Hadi bekliyorum ben seni. Yan
Biraz atsana.
He, atarım, dur dur.
Beş tane at yeter bana.
Al, on altı tane attım ya.
Uğur sende var mı?
Ne ya?
Biftek.
Büftek yok ki bende.
Ender Pearl çıktı. Hepinize verem. dokuz tane Ender Pearl oldu. üç tane bende var.
Bende iki tane var, bana bir tane atsan yeter.
Al, atıyorum. Hadi gidelim ya. Biraz adam keselim. Adam altı tane de adam var.
Aynen.
dört tane de mi başlıyordu?
Abi ya atıyorum atıyorum bana geri geliyor.
Oğlum neredesin? Ben sizi kaybediyorum ya.
Ben geliyorum yanınıza. Bir tane chest.
Alp neredesin?
Geliyorum geliyorum. Oo tamam, ben demir set oldum. Botu olmayan hepinizde var.
Uğur sen demir set misin değil misin?
Hadi şöyle. Hadi gelin biraz gezinelim. Adam bulalım.
Alp.
Efendim.
Atıyorum atıyorum ben.
Ömer şarjı geçirsene ya, benim şarj bitti.
Hadi gelin gidelim.
Uğur hadi ya.
Tamam.
Şuradakini aldınız mı?
Hadi gelin.
Ağaç.
Neyi?
Ağaçtakini.
Aldım aldım onları ben. Gelin. Şöyle arkaya doğru yardıralım abi.
Ortaya gidelim mi?
Aynen ortada bekleyelim.
Ortada adam yok ki. Adam bulalım. Aa, deathmatch üçte mi başlıyor dörtte mi?
Üçte.
Üçte.
Aynen bir tane adam kessek biz yeter.
Aa, o zaman aynen. <clears throat> Bir tane adam var. Onu kesersek deathmatch başlıyor. Ben de demir kılıç yapabiliyorum. Ama bizdeki daha güçlü tabi.
Aa. Karpuz.
Hadi gidelim şöyle. Ye bak.
Ben bir tane ev buldum açık.
Karnı acıkan varsa bana söylesin yani. Bir de şey hmm,
Hepsi gelmiş lan.
adam nerede?
Neredesiniz?
Ben buradayız işte. Uğur sen de gel.
Uğur nerede?
Bir dakika benim internet yavaşladı. Ha geldim.
Tamam.
Her yerde diamond var ya. Aslında hepsini alsaydık şey yapardık.
Elmas kılıç daha güçsüz ki. O yüzden fazla
Aynen. Hani şimdi bunları koyun sakasın. Ben şu...
fazla gerek yok buna. Aa, adam ortada, koşun lan, koşun koşun. Adam ortada. Oltayla bu satın bana. Hemen onu arkalıyorum.
Aa abi. Üç kişi aslında biziz. Bir tanesi de o.
Aynen.
Onu öldürürsek tamam.
Onu öldürsek
İlk kimle kim vs atıyor?
vallahi fark etmez. İstiyorsan siz ikiniz atın, istiyorsan ben başkasıyla atam.
Nereye gitti adam?
Adam yine suya atladı bak, ben gidiyorum.
Dur ben onu okla öldürüyorum.
Ben de ben de. Hadi bir Katniss.
Abi çok uzattım ya.
Nereye gitti adam gitti.
Adam aşağı indi aşağı. Oğlum bak.
Bana bu satın. Ol
Ya şeyim yok.
Oltayla bana vurabilirseniz vurun.
Olta yok ki.
Aha vurdum bir kere.
Oltaları attım. Hepsi senin yüzünden.
Ah, benim de okum bitti. Oo, bu adam kesin kaçacak ya full.
Abi daha nereye kaçıyor bu adam?
Bilmiyorum ki, bana okunuz varsa bir kere okla vurun da şu adama yetişemiyor. Bir kılıçlık işi var onun. Bana ok at.
Dur bende bir sürü ok, ok var.
Tamam bana ok atın hani. Bir buçuk. Tamam vurma vurma, öldüm.
Oğlum attığınız yer, yerlerden alsanız attığınız yerleri.
Tamam ben adama yetiştim ya. Onu zaten birazdan şeyleri biter.
Ha vurdum.
Tamam bunu at, bunu öldürdüm zaten direkt ortaya ışınlanıyor.
Direkt mi ışınlanıyoruz?
Aynen.
Tamam tamam bu adam öldü ya. Full suyun altından gidiyor adam vurmayalım diye. Hadi. Tamam tamam bu adam kesin öldü ya.
Adamın zaten diamond kılıcı var, bir şey olmaz.
Aynen.
Biz demir setiz.
Adam arka arka koşuyor, ben ona doğru.
Aa bende ender incisi varmış ya.
Ay bende de vardı.
Bende de var. Oğlum adam ölmüyor. Üç kere kılıçla vurdum. Bana vursana bir kere.
Neredesiniz?
Hadi be.
Aa ok bitti ya.
Aha aha te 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 te. Gel gel.
Süper be. Oh. Adamı öldürdük.
otuz saniye sonra ışınlanıyorum.
Adamın hiçbir şey çıkmadı lan. Ana geri. Oğlum nereye gideceğiz? <laughs>
Bekleyelim ya otuz saniye. Bir şey olmaz.
Oğlum kim vuruyor?
Ben ben <laughs> oltaya vuruyorum.
Ay vurmayın lan. Oğlum okum da bitti, ben sizi öldüremeyeceğim. <laughs>
Ok kullanmayalım ya. Full kılıç olta. Çakmak yanmıyor galiba sanıyorum.
Tamam dört, üç, iki, bir. İlk siz ikiniz V S atın hadi.
Kim ne? Uğur'la mı atıyoruz?
Vuruyor lan. Heh.
Aynen siz Uğur'la V S atın. Ben de hazırlanayım.
Tamam dur, çankları sıfıra düşürelim de bir şey kasmasın diye.
Nerede lan bu ok?
Yalnız Uğur yok galiba lan. Ha buradaymış.
Yo.
Dur. Geç karşıya, dur dur, vurma vurma vurma. Vurma.
Tamam tamam.
Hadi altın elma ye.
Ne?
Altın elma.
Yedim ben. Dur bir dakika, yemek yiyeceğim.
Tamam.
Yemek.
Şunu hazırlayayım. Ee, başka?
Tamam mı?
Buna gerek yok.
Tamam. Başlıyorum.
Tamam mı? Tamam hadi.
Ha, benim her şeyim tamam.
Üç. Hadi ya da başla ya hadi.
Hadi direkt başlayın direkt.
Oğlum ben demir setim değilim ya.
Ha, ben de emir setim. Uğur aldım hiç.
Şey jitter yap bence bak. Ben full jitter.
Oğlum bunlar beni gebertecek.
Hah gel V S at hadi.
Öldü. Dur. Bir tane altın elma yiyeyim.
Direkt başla, direkt başla, direkt direkt direkt.
Dur altın elma yiyeyim. Zey bak, iksir kullanmak var ha.
Tamam.
Hadi başla.
Hadi oğlum altmış saniye kaldı, çabuk.
La ok yok, ok yok. Bende yok ok.
<laughs> Ne yapayım?
Tamam hadi hadi. Ok olsun.
<laughs>
Vay anasını. Vuramıyorum lan.
<laughs> Oğlum vuruyor ya.
Oo tam. <laughs> Lobiye atsın, bitirelim orada.
Üçümüz birlikte V S atsaydık nasıl olurdu acaba?
Vallahi bilmiyorum. Bir dahaki videoda yani yine geliriz. Ya, üçümüz oynarız yine. Yine o zaman siz atarsınız yine. Hadi gelin bir
Oğlum gelin, başlıyor başlıyor, bir tane daha var, gelin.
gelin şey şey yapalım lan, bitirelim videoyu. Çok uzun olmasın.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bizlere teşekkür ederim. Daha çok gelmesi istiyorsanız videoyu like atabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, bay bay.